Günaydın Cemo.
Günaydın.
Kahvaltı yaparız diye düşündüm. Aç mısın? Yorgun görünüyorsun. İstersen önce duşa gir.
Ökkeş'ten bir haber var mı başçavuş?
Devriyeleri artırdık komutanım. Etrafta kuş uçmuyor. Şehrin girişi çıkışı köy yollarına varana kadar kontrol altında.
İyi de nerede bu herif?
Çember daraldı komutanım. Ökkeş'i enselemek an meselesi.
Göreceğiz. Ben Reşo'ya gidiyorum. Ne de olsa eski kahyası. Kulağına kar suyu kaçırmakta fayda var. Sen Ökkeş'i araştırmaya devam et.
Emredersiniz komutanım.
Yumurtanın kıvamı iyi mi?
İyi.
Nasıl sevdiğini bilmediğim için...
Dün gece bir şeyler olmuş.
Evet. Sen gittikten hemen sonra. Şüpheli biri. Adamlarınız peşine düştü, ateş falan ettiler ama... Sizinkiler ne diyor?
Kaçan adam yaralanmış.
Ya. Beter olsun. Akşama istediğin bir yemek var mı?
Hı.
Evde olacak mısın? Sadece sordum. Gelmek zorunda değilsin.
Dün gece birini görmem gerekti.
Gördün mü bari?
Benim bir sevdiğim var Zeliha. Eski bir okul arkadaşı. Evlenecektik onunla.
Senin adına üzüldüm. Hesapta olmayan işler. İkimizin evlenmesi. Şeytanın bile aklına gelmezdi öyle değil mi?
Öyle.
İstediğin zaman gidebilirsin ona. Benim için sorun değil.
O gitti. Onurlu biriydi. Urfa'yı terk etti. Geldiği yere döndü. Dün gece.
Yazık olmuş.
Sadece ona mı? Ben fabrikaya gidiyorum.
Eline sağlık. Kahvaltı güzeldi.
Güle güle. Zavallı çocuk.
Politikacılara bayılırım. Hem kavgayı hem muhabbeti bir arada götürüyorlar. Onlar yapınca demokrasinin icabı, ilmi siyaset, reşoa yapsa ama adam derler. Biz öyle değiliz. Kavgamız amansızdır. Dünyayı yakar. İçinde biz de yanarız. Gözümüz görmez. Sevdaya, muhabbete gelince iş, ne söyleyeyim size? Kalbimiz umman, elimizde değil. Mayamız bökle yorulmuş. Ha, bunları niye anlatırım? Vaktiyle çok ettik sana. Pişman mıyım? Hayır. O vakit hasımdık. Öyle gerekti. Husumet bitti. Oğlum seni sevdi. Sen onun canını kurtardın. Bana can bağışlamışsın. Şimdi bize düşen senin bakrımıza basmaktır.
Sağ olun. Galiba sonunda ben de sizleri anlamaya başladım.
Ha bu arada keçi gibi de inatçıymışsın. Orası ayrı mesele. Oğlak burcu mu sen?
Efendim?
Burçlarla ilgilendiğini bilmiyordum baba. Lan babanı ne sanıyorsun sen? <laughs>
Hanımım yemek yolladı. Bir isteği var mı diye sordu.
Eksik olmasın. Teşekkür ettiğimi söyle.
Baş...
Alo?
Benim Ökkeş.
Evet, ne var gene?
Yaralandım. Fena durumdayım. Yardımın gerek.
Allah kahretsin. Yetti artık ama. Söyle. Bir dakika bekle. Ne yapıyorsun orada?
Hiç. Buraları süpürüyor.
Orada süpürülecek bir şey yok. Git işine bak.
Baş üstüne.
Kendini beğenmiş. Ukala şey ne olacak? Heh.
Düş yakamdan Ökkeş.
Sana vuruldum diyorum.
Keşke geberseydin.
Pencerenin dibinde Ökkeş'in ölüsü. Ne iyi olurdu değil mi? Urfa'da herkes seni konuşur. Aptallık etme de kalk gel. Gel de doğduğuna pişman etmeyeyim seni.
Hı. Bacağım daha iyi. Murat'ın getirdiği alet işe yaradı. Her sabah bir saat çalışıyorum.
Keramet alette değil baba, senin azminde.
Doğru söylüyor.
Ağam bir maruzatım var.
Söyle.
Ali Üsteğmen geldi. Görüşmek istiyor.
Hı. Allah Allah. Buyursun bakalım.
Peki ağam.
40 yılın başı bir kahvaltı edelim dedik.
Günaydın Reşa.
Günaydın komutan. Hoş gelmişsin. Buyur gel. Buyur buyur.
Oo, sizi burada görmek ne güzel Elif Hanım.
Günaydın.
Günaydın Murat.
Günaydın.
Halaf. Çay getir komutana.
Kusura bakmayın. Ben de böyle sohbetin ortasına daldım ama.
Rahatına bak, lafı mı olur?
Vallahi komutan. Vukuat olur gelirsin. <laughs> Düğün yaparız gelirsin. Hani Allah başımızdan eksik etmesin de.
Ökkeş meydana çıktı Reşa.
Nerede?
Yakınlarda.
Ökkeş.
Eski kahyamız kayıptı.
Zoru ne? Niye kayboluyor? Niye çıkıp geliyor?
Efer beni gurbetiye beke.